Osman radıyallahu anh güzel abilerim, dünyayı dert edinmek ve ahireti dert edinmekle alakalı müminin kalbindeki tesirini bizlere şöyle öğretiyor. Hemmu dünya zulmetun fil kalbi. Bir insanın sürekli dünyayı dert edinmesi, dünyanın derdiyle dertlenmesi kişinin kalbinde zulümattır, karanlıktır. Kalp kararmaya başlar dünyayı dert edindiğin oranda. Hemmul ahireti, ama ahireti dert edinirsen, ahiretin derdiyle dertlenirsen, ahireti kaçırdığını düşündüğünde hüzünlenir, üzülürsen nurun fil kalbi. İşte kişinin, müminin kalbindeki nur ahiretin derdiyle dertlenmek derdi. Demek ki senin derdin kalbinin karardığını veya kalbinin aydınlandığını belirleyen husustur. Neyle dertlendiğine bakman lazım. İşte bundan dolayı Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın şu duası biraz daha anlam kazanıyor bizim zihinlerimizde. İbn Ömer'den gelen sünenlerde geçen bir hadiste uzun bir dua, hepsini öğrenmenizi, ezberlemenizi ve Allah'a böyle dua etmenizi tavsiye ederim. Ayrı bir mesele. Ama duanın bir parçasında şunu söylerdi. وَلَا تَجْعَلِ الدُّنْيَا أَكْبَرَ هَمِّنَا. Ey Rabbim, dünyayı bizim en büyük derdimiz yapma. Tek derdimiz, en büyük derdimiz, en büyük meşgalemiz, en büyük arzumuz, hedef, gaye, tuli emellerimiz dünya olmasın ya Rabbi. وَلَا مَبْلَغَ عِلْمِنَا. Bilgimizin en üst sınırı, ilim talep ettiğimiz mecra sadece dünya olmasın. Yani tamam, dünyayı dert edineceksin ama en büyük dert ahiret derdi olacak. Tamam, dünya ile alakalı bazı bilgilere sahip olacaksın ama en büyük bilgin, en büyük ilmin de ahiret ile, din ile alakalı olan meselelerde olacak. Dünya ilmine ayırdığın vakit, ahiret ilmine ayırdığın vakitten fazlaysa, dünya derdine ayırdığın duygusal yaklaşımların, mücadelen, ahiret derdine ayırdığından fazlaysa sen dünya ehli olmaya başlamışsındır. Sen dünyaya meyletmeye başlamışsındır.